Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. 3+1 kısmı ayrı mutfak, 2 ebeveyn banyo, bir tane genel banyo olmak üzere özel yüzme havuzlu tam müstakil bir villa tanıtacağım sevgili arkadaşlar. Buyurun hep beraber villamıza doğru gidelim. <coughs> Değerli arkadaşlar, villamızın giriş kapısındayız. Tabii ufak da olsa eksikleri vardır. Çimler falan yapılmamış. Ben şimdi etraflıca bir dolaşayım. Tam müstakil olduğunu size göstermek açısından. Gördüğünüz üzere şurada bir toprak alanımız var. Burada havuz alanımız, güneşleme alanımız, ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmenliğine uygun harika bir villa değerli arkadaşlar. Bu havuz sadece mevcut villamıza ait değerli dostlar. Bana göre çok güzel, çok kaliteli bir yer. Tabii yani takdir ederseniz şu peyzaj alanı yapılmış olsa daha da farklı gözükecek. Tabii full deniz manzaralı sevgili arkadaşlar. Ve şehir manzarası, doğa manzarası, deniz manzarası hakikaten çok güzel. Şimdi villamıza doğru yavaş yavaş gideceğiz. Özellikle o üst katlarda deniz manzarası harika duruyor. Burada da görüyor zaten Sinan Bey şu anda benim olduğum yere gelmiş olursa iki bina arasından denizi görüyor değerli dostlar. Hani varanda alanına baktığınızda deniz manzarası var. Şimdi gördüğünüz üzere ses ısı yalıtımlı dediğim gibi çelik kapının anahtarı üzerinde yok. Mevcut girişimiz burada. Ben hemen mutfak bölümünden gireceğim değerli arkadaşlar. Mutfak bölümünde size villamızı tanıtacağız. Tabii burası şu anda mutfak kısmımız. Malzemelerimiz var. Malzemeler en kısa zamanda kaldırılacak. Tabii biz hızlı bir şekilde geldik. Hemen mutfak kısmından başlayalım. Burası çekmece alanımız, set üstü ankastre ocağımız, davlumbaz yeri, bulaşık makinesi yeri, buzdolabı yeri, mikrodalga yeri ve fırın yeri çok amaçlı, çok kullanışlı ve modern bir mutfağımız var sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi tam bitmemiş. Bankoya baktığımız zaman bankomuz Çimstone'dan değerli arkadaşlar ve çelik evye kullanılmış. Hakikaten güzel. Tabi mutfak kısmı burada bitiyor. İstenilirse burada sürme kapı yapabilirsiniz. Akordeon kapı yapabilirsiniz. Hemen salon kısmına girdiğimizde yaklaşık 60 metrekare salonumuz var. Tabi her tarafı aydınlık. Yani merdiven alanına baktığınız zaman sabit camlarla merdiven alanı da aydınlatmış. Ama varanda alana çıktığımız zaman L şeklinde komple sürme kapılardan yapmış. Tabi bunların panjur sistemleri, sineklik sistemleri de mevcut değerli arkadaşlar. Tavan kısmına baktığınız zaman avize görmüyorsunuz. Spot lambalar mevcut burada. Değerli arkadaşlar, salon kısmının hemen karşı tarafında da şöyle El yüz yıkama yeri, bir klozet yerimiz de mevcut. Banyo demeyelim. Yani burada genelde merdiven altına yerleştiriyorlar. Tabi burası farklı bir şekilde boydan boya dolap konulmuş. Dolabın hemen öbür tarafında da çamaşır makinesi yerini yerleştirmiş. Klozetimiz var. Son derece kaliteli seramikler de döşemiş. Tabi şurada raf tarzında bir süs dekor amaçlı kitaplık yapabilirsiniz. Efendime söyleyeyim çiçek koyabilirsiniz, vazo koyabilirsiniz. Farklı bir sistemle çalışmış. Üst kata çıkıyoruz. Şöyle hani mermerleri de çok kaliteli. Bunlar Bilecik mermeri dediğimiz siyah mermerden alt alüminyum korkuluklarımız da son derece şık ve güzel. Ankesrit renginde. Tabi dediğim gibi hemen merdiven boşluğunda boydan boya 3 tane cam yapmış. Değerli arkadaşlar, <clears throat> buraya geldiğimizde sağımızda solumuzda iki kapı var. Ben önce arka tarafında, yani odanın birinde doğa manzarasını görüyorsun. Bir diğerinde de deniz manzarası var. Yaklaşık 18 metrekare sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi tavanlarda spot lambaları mevcut. Doğa manzarasını görüyorsunuz. Şu dağlar hep çam ağaçları. Oksijen bakımından çok güzel bir yer. Kalorifer tesisatları yapılmış. Dediğim gibi panjur sistemleri hepsi mevcut. Yeni yapılıyor, ufak tefek de olsa eksiklerimiz var. Arkadaşlar şurada da bizim bir genel banyomuz var. Sinan Bey geç, ben hemen peşinden geleceğim. Evet, gördüğünüz üzere son derece güzel bir duşakabinimiz, klozet, penceremiz mevcut. Hilton dolabımız, seramik evyemiz, aynı zamanda aynanın arkasında da etajer yerlerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Genel banyomuz bu. Dediğim gibi lake kapı kullanmış iç kapılara. Son derece şık ve güzel. Evet. Bu odamızda ebeveyn banyolu. Bu odamızda yaklaşık 20 metrekare sevgili arkadaşlar. Odanın içerisinde denizi net görebiliyorsunuz. Ön duvar kısmında komple cam yapılmış, panjur sistemleri konulmuş. Değerli arkadaşlar, deniz manzarası bu. AKBÜK Körfezi, AKBÜK Boğazı diyelim. Hani şehir manzarası da var. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumda. Ebeveyn banyolu demiştim. Ebeveyn banyoya da şöyle bir göz atalım. Klasik, güzel bir duşakabin, vitrifiye malzemeleri son derece güzel. Değerli arkadaşlar, Hilton dolabımız, seramik evyemiz. Aynı zamanda aynanın arkasında etajerimiz. Kapı kollarına baktığınız zaman değerli arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Normalde böyle hani metal renginde aldığınızda 2 sene içerisinde bozuluyor, oksitleme yapıyor. Kaliteli malzeme kullanmış. Bunlarda herhangi bir oksitleme, bozulma söz konusu değil. Rutubete, neme karşı duyarlı kapı kolları. Şimdi çatı katına çıkıyoruz. Tabii bu katta deniz manzarasını gördünüz. En üst katta farklı bir manzara görüyorsunuz. Yani farklı derken deniz ayaklarınızın altında sevgili arkadaşlar. Mermerler, el tutamaklar son derece güzel bir yapı.
Üçüncü odamızdayız sevgili arkadaşlar. Üçüncü odamız yine ebeveyn banyolu değerli dostlar. Yaklaşık 25 metrekare. 25 metrekare bir odamız var. Sinan Bey hemen ebeveyn banyomuzu da göstersin siz değerli müşterilerimize. Değerli arkadaşlar, aynı klasik şekilde duşakabin yerimiz, klozetimiz, Hilton dolabımız mevcut. Tabi işin boyutu teras kısmında sevgili arkadaşlar. Teras kısmına çıkıyoruz. Yaklaşık 18 metrekare bir terasımız mevcut. Değerli arkadaşlar, yani benim bir evim olsun, doğayla iç içe olayım, denizle böyle hani haşır neşir olayım, denizi net göreyim derseniz, çarşıdan fazla uzak olmasın, işte alışverişlere fazla uzak olmasın dediğinizde tam noktadayız sevgili arkadaşlar. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Akbük'ün merkezindeyiz. Deniz manzarasını gördünüz, doğa manzarasını gördünüz. 3+1, 2 tane ebeveyn banyo, bir tane genel banyo, bir tane WC olmak üzere tam müstakil, tam bağımsız villa tanıttım sevgili arkadaşlar. Bu villamızın fiyatı 1 milyon 500 bin TL değerli dostlar. 1 milyon 500 bin TL yetişen alır. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın değerli dostlar. Çünkü biz her gün yeni portföylerle çıkıyoruz. Bu arada hakkınızı helal edin. Birkaç gün böyle hani normal villalar attım. Bazı müşterilerimiz diyor ki ya 3 milyona tanıtıyorsun. Evet, 3 milyona da var, 4 milyona da var. 700 bin liraya da var sevgili arkadaşlar. 650 bin liraya da villa tanıtıyorum. Yani biz sizlere için hizmet ediyoruz değerli dostlar. Onun için Miraç Emlak'ı takip edin. Like atmayı unutmayın değerli dostlar. Miraç Emlak gerçekten sizin için çalışıyor. Geçen hafta 4 tane villa vermiştik. Bugün inşallah bu güzel villamızda siz değerli dostlarımıza yakışır diye düşünüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.